Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık'tan herkese günaydın. Ben uzman estetisyen Cemile Der. Bugün sizlere kısaca ergenlerdeki makyaj eğiliminden bahsetmek istiyorum. İçinde bulundukları yaşları itibariyle beğenilme dürtüleri çok fazladır. Özellikle de kız çocuklarımızda. Bu dönemde de haliyle makyaja eğilim gösteriyorlar. Cilt yüzeyindeki oluşan akne ve siyah nokta gibi durumları kapatmaya çalışıyorlar ve beğenilme dürtüsü daha çok ön plana çıkıyor. Burada dikkat edilecek husus çocuklarımıza cilt sağlığının görünümden çok daha kıymetli olduğunu anlatmaktır. Çünkü uzun süre cilt yüzeyinde kalan makyaj cildin nem kaybetmesini sağlar ve cildin nefes alma kapasitesini zayıflatır. Özellikle de geceleri makyaj temizlemenin önemini anlatmak gerekiyor. Elbette ki makyaj belirli dönemlerde yapılmak gerekebiliyor. Hayatımızda olmak zorunda. Burada ergen ciltlerin daha alkolsüz, daha doğal ürünleri tercih etmek en doğrusu olacaktır. Bugün sizlere kısaca ergen ciltlerdeki makyaj eğiliminden bahsettim. Bir sonraki kısa bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.